Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi kuşları uçuracağız. Burada çok şahin atmaca olmasına rağmen gene de uçuracağız bakalım. Karşı çatıya kondular. Kuşlar yeni yeni oyuna giriyor. Eş kapmaya başladılar. Ağaçların arkasına yıkılıyorlar. Kümesimizin ilk kuşunu kaybettik arkadaşlar. Bir erkek miro vardı. Bir çift miro almıştık. Erkeğini kaybettik. Neyse ki bir çift yavrusunu aldık kuşların. Yavruları duruyor ama sanırım kavga ederek hayvanı öldürmüşler. Çünkü biraz kümes kalabalıklaştığı için. Şu an biraz rüzgar var. Hayvanlar arkaya doğru yıkılıyor. Burada kuş kaçmaz arkadaşlar. Sadece orman olduğu için, burası zeytinlik olduğu için sağda solda kuşçu yok. Kuşçu olmadığı için sağa sola kuş düşmüyor. Azıcık açılsa bile geri dönüyor kuş. Yani kuş kaçırma şansınız yok. Posta dışında. Postalarda eski sahibine geri döner. Ya da ararlar en azından. Onun dışında kuş kaçırmazsınız yani. Böyle bir avantajı var. Dezavantajı da kaçak gelmez. Kaçak yakalamak <laughs> çok zor. Buraya kaçak falan gelmiyor. Yakında dönek de alacağım. Dönek uçuracağız. Bakalım dönekten daha iyi bir performans alabiliriz.